Aa, kamera bizde.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Herkese merhaba.
Merhabalar.
Selam.
Biz neredeyiz biliyor musunuz? Bugün sevgili Arzu bizi harika bir yere getirdi. Karataş'ta hamamın yanından merdivenlerden yukarı çıktık. Burada Opia isminde çok farklı bir kafedeyiz çekim için.
Opia ne demek?
Opia ne demekmiş biliyor musun? Sorduk demin arkadaşlara. Ayopya.
Ayopya.
Arzu bizi düzeltti. Ayopya iki kişinin göz göze bakışmasının verdiği yoğun his.
Bugünün anlam ve önemini belirten bir kafe.
Evet.
Bugün ne yapıyoruz kızlar? Bugün aslında biz sevgililer günü ritüellerinin altını çizeceğiz. Bakalım biz sevgililer gününde neler yaşadık şu güne kadar. Ne kadar komik anlarımız var. Hangi hediyeleri alabiliriz? Hangilerini kesinlikle almayalım. <laughs> Mesela alınmaması gereken hediye. Kızlar.
Dur, ondan önce bence şunu konuşmalıyız. İşte herkesin, erkeklerin, kadınların farklı bakış açıları. Sevgililer gününe gıcık olmak ya da sevgililer gününü heyecanla beklemek, duvara çizik atmak. Herkesin farklı farklı tripleri oluyor. İnsanlar triplere giriyorlar.
Konuşacak çok şey var o zaman.
Mevzu derin ve hassas arkadaşlar. Hassas yaklaşmak lazım. Bugün burada aşk tütsüsü diyorlarmış. Onu da getirdik. İçinde ada çayı ve tomurcuk güller var.
Ne yapacağız bu tütsüyü?
Yakacağız.
<laughs> Yiyeceğiz. <laughs>
Yakacağız, aşk olacağız. <laughs>
Ya da saçının bir tarafına sen iliştirebilirsin kuş yuvası gibi.
<laughs> Şuraya bir çalı.
Evet kızlar. Hiç böyle sevgililer günü heyecanı göremiyorum sizde.
Gerçekten insanlar ne yapacaklar pandemide? Yani biz ne, insanlar boş, biz ne yapacağız?
Kadınların hep bakışı farklı dedik ya, böyle özel günlere daha özen istiyorlar, daha normalde de istiyorlar aslında. Mesela şey yapalım. Sen şimdi bir erkek ol diyelim ki, tamam mı? Ben sana bir şey soracağım bir kadın olarak. Erkek olaydın be Gözde. Harbi yalnız.
Ya
<laughs>
söyle yavrum. Hep böyledir ya erkekler sakallarını yolarlar.
Çok güzel olmadı mı?
Ne diyeceğimi unuttum.
Söyle yavrum.
Ay hakikaten ha. Peki sen şimdi bir erkeksin ve ben kadın olarak soruyorum sana. Aşkım beni seviyor musun?
Ne kadar iğrenç bir soruymuş bu ya. Çok irite ediyor. <laughs>
<laughs> Yukarı yukarı kalkıyor nefes.
Ya erkek olunca mı fark ettin? <laughs>
Ha, seviyorum gülüm. Çok seviyorum.
Gerçekten ne kadar çok seviyorsun beni?
Hayatım her dakika romantik romantik davranmama gerek var mı? Seviyoruz, evlendik işte. Daha ne istiyorsun ya? Allah Allah.
Aşkım dur bıyıklarını biraz çıkayım. <laughs>
Seviyoruz dedik işte, bastık nikah ya. Zorunuz ne kadın?
Peki benim için her şeyi yapar mısın?
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Sadede gel.
Hayır, yapar mısın yapmaz mısın?
Yaparım diyelim.
Her şeyi.
Ne istiyorsun?
Mesela iste Ayça.
Ne istiyorsun ya?
Bebeğim.
Hı.
Bıyıklarını keser misin benim için?
Hayır. Sakalları.
Hani her şeyi yapardın benim için?
Sen benim sakalımla beğenmedin mi?
<laughs>
Bir kere bu tarz artık yani. Uzun sakal tarzım benim.
Peki ne soruyor kadınlar başka böyle? Ay ben bunları da unutmuşum ha. Beni seviyor musun? Beni ne kadar çok seviyorsun?
Ya yemin ederim.
Öyle midir? Böyle midir?
Bak ya kadını atarım aşağıya, ben de arkasına atlarım. O kadar sinir bir soru.
O kadar seviyorum. <laughs>
O kadar sinir bir soruymuş bu. Vallahi bence kadınlar artık sormasınlar.
Ama herkes, hepimiz sormadık mı? Ben de zamanında sordum. Beni seviyor musun?
Ben de yapıyordum, tövbe bir daha yapmayacağım. <laughs>
Ay yemin ediyorum bir daha iyiymiş.
Bu sakalı takınca mı öyle oluyor? <laughs> Arkadaşlar sonuç olarak şöyle bir şeye vardım herhalde. Sevgililer günü için. 1. Bir sevgili lazım. 2. Hediye almak lazım.
3.
3. Bir ortam lazım. 4.
Kutlamak lazım.
Hiçbir şey lazım değil aslında. Kendini sevmek, gerçekten zaten aşkın kendisi olmak. Hiçbir şey lazım değil aslında. Aşkı yaşarken de yok bana sevgililer günü sürpriz yapmadın, yok hediye almadın. Bunlara gerek yok, beklentiye gerek yok.
Düşün. Sevgililer günü bugün hiçbir şey yapmadı sevgilin sana. Bir sevgililer günü kutlu olsun bile demedi.
Tamam, ben de ondan bahsediyorum.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Benim sevgilim öyle bir adam olmaz. Benim seçimlerim var.
He, bakar mısın? 5. Öküz lazım değil.
Ben öyle, hani ben istiyorum diye yapmadı diye o adam öküz olmuyor. Ama benim seçimlerimdeki adamlar öyle adamlar olmaz.
Yani şey diyorsun, adamı öküz yapan da kadın.
Tabii canım, bizim etiketimiz. Adam öyle bir adam olabilir. Sen eğer öyle bir beklentide yaşıyorsan, bunları bekliyorsan o zaman öyle bir adamla senin işin yok. Sen bir kere kendini tanıyor musun? Seçimlerinin farkında mısın? Kimse birbirini suçlamaz.
Peki sen ne yaparsın? Hiçbir şey yapmadı sevgilin. Kutlamadı bile.
Yani ben kutlarım zaten. O bana kutlamasa da yani trip atarım ben.
Tamam, dedin ki hayatım sevgililer günün kutlu olsun. O da döndü, senin de dedi. <laughs>
Kutlamış olduk.
Tamam mı?
Yok öyle bir şey. Olur mu canım?
Oo, olmaz öyle bir şey.
Sevgililer gününde kutlama yapmadan olur mu o iş? Olmaz. Yok öyle ya ama.
Evet.
Sevgililer günü kutlanacak. <laughs> Yani. Kutlanacak abi.